La vida, la vida es un carrusel.
Arka kapıyı asla açmayacağım. Nedenini biliyorsunuz. Aslında kimse bilmiyor bu arada. Götten sağladım. Herhangi bir tuşa bas. Bastım. O ne? Oo, oo dostum. Oo arkadaşlar ne biliyor musun? Bak bir milim kıpırdatacağım. Bak seyret. Sensitivity'ye bak. Ne oluyor lan? Ne? Çatlar mısın? İçeridesin. Güzel. Çok dikkatli dinle. Buradan ayrılmıyorsun. Dışarı çıkmıyorsun. İşini yapıyorsun ve gece bittiğinde defolup eve gidiyorsun. Bu kadar. Peki böyle sert emrivaki bir konuşma yapar mıyız? En önemlisi sakın arka kapıyı açma. <laughs> Oğlum arka kapı... Oğlum adam zaten kilitlemiş, istesek de açamıyoruz ki. Tamam, neyiz biz şu an? Baristayız. Kahve yapacağız. Kahve nasıl yapıyoruz peki? Kupayı al, buraya koy. Bunu buraya koy. Fincan kahve ve şey kahve. Bu kadar mı? Kanlı bir mektup. Sakın buradan ayrılma. Okey. Merhabalar. Bir kere bu çok dar bir alan. Çok sıkışık. İkinci olarak bu ne oğlum? Patates mi bu? Tövbe. Bir iğrenç bir görüntü. Yani Superman boxer'ı giyip gelmiş. Dostum tam bir... Bu bakış niye peki böyle sert?
Alsana.
Hey! İyi akşamlar dostum. Sadece bir dining kahve alayım lütfen. Dining kahve. Dining kahve hangisi şimdi? Biraz bekletiyorum, ilk gecem, ilk günüm, kusura bakmayın. Ha, bardak, bardak, bardak. Bardakta kahve. Şu baştaki iyi. Evet. O zaman bir tane bardak alıyoruz. Bardak alalım. Koyduk. Alıyorum. Ay. Dur kız. Ay ama hey ama düştüm. Aa, içindeki kahve boşaldı. Ne bekliyordum ki peki ben? Sen şunu al. Tamam mı? Bir dakika. Şunu bana bir ver. Bir saniye. Tamam. Bir tane de tabak alıyoruz. Tabak. Ver. Koy. Al. Koy. Al. Buyurun efendim. Buyurun. Efendim. Buyurun. Efendim buyurun. Aa, bu oyundaki insanlar ne kadar gerizekalıyla suratınıza mı fırlatalım? Teşekkür ederim. Parayı alacak mısın? Tabii ki de paramı alacağım. Çok teşekkürler. Rica ederim. Sakin bir gece değil mi? Yo. Dostum. Chat? Sen geri mi geldin? O nasıl bir transition mı yaşandı? O ne oldu orada? Bu nasıl bir yürüyüş peki? Merhabalar, sen birazcık daha sert bir insan. Bir de yüzün kan, burnu kanlı mı bunun? Bunun burnu kanlı gibi. Oğlum herkes nasıl bu kadar kaslı lan? Oğlum yalnız bardaksız kahve tercih edeceğim.
Baltimore, İzmir.
Neden olmasın ki? Pekala. Bardaksız kahven geliyor dostum. Bundan alıyoruz. Tamam. Al bakalım. Bardaksız yani şeyli yani. Bardaksız değil de karton bardaklı. Heh, karton bardak. Teşekkür ederim. Parayı kabul et. Gece vardiyasında çok sık yapıyor musun? Burası çok ıssız, sessiz olmalı. Neyse. Güzel bir kahve. Dostum sizin toplu bir yerden yemiş olma ihtimaliniz var mı peki? Dostum ben burayı kapatayım da. Şimdi bu gelenler melenler bize sıkıntı çıkarmasın. Parayı almasan ne olur? Parayı almam lazım ama parayı almak istiyorum. Oğlum siz ne yaşıyorsunuz lan? Birinin çenesi kırık, birinin burnu kırık.
Burayı kimin inşa ettiğini hiç düşündün mü? Evet, her gece burayı kimin inşa ettiğini düşünüyorum. Kimse hatırlamıyor değil mi? Burası var olduğundan beri buradaydı. Ha? Neyse, sadece bir bardaklı kahve alabilir miyim lütfen? Lütfen dediğin için vereceğim. Yani peki ben bu bardak ve çanağı geri almıyorum değil mi? Bunların parası bana giriyor. Al. Hı. Ha. Peki genelde böyle bir get out. Şimdi dostum ben bu parayı kabul etmek istemiyorum. Hatırlıyorsanız 20 lira için taksiciyle kavga etmiştim. Kırık yırtık kırık diye. Kırık diye. Yırtık diye. Ben şimdi bu kanlı parayı almam. Almam oğlum, almam. Dikkatli et.
Dikkatli.
Bu gece dikkat et. Oğlum siz teşkilat mısınız lan? Cebinde bıçak vardı. Cebinde bıçak vardı onun. Sen dikkat et. Göt. Kapıyı da kapatayım da. <laughs> Götten yemeyelim. Işıkları şey mi? Aynı minimal. Aynı minimal seyret.
Merhabalar.
Ne? Aynısı.
Ne?
Bu çocuk bu editleri boşuna yapmıyor. Efendim dostum. Biraz üşüyor gibisin. Neden hala buradasın? Karanlık olduktan sonra burası güvenli değil. Dostum, ne yapmalıyım? Bana ne yapacağımı biri söylesin o zaman. Senin yerinde olsam buradan ayrılırdım. Gayet yeterli. Adam söyledi. Ne oluyor? Bu ne ara geldi? Oğlum bu oyun durunca durmuyor mu? Hey, neyse boş ver. Sadece buralarda hiç tuhaf bir olay gördün mü son zamanlarda? Neyse bir tane kahve. Kahve. Nasıl bir kahve? Nasıl bir şeyler? Nasıl istersiniz kahvenizi? Ne cilve yapıyorsun ki adama? Dostum bu paraları kabul etmeyeceğim. Buyur. Ama parayı... Okey. Sakın kutuyu açma. İçinde ne olursa olsun bir sebep için orada bırakıldı. Görmezden gel. Dostum bu kutuyu... Peki bu kadar yetenekli bir street artist miyiz? Hani bir saniye içerisinde buraya 1 8 7 yazıp kanla boyayacak kadar. Yok. Görmezden geleceğim. Açmayacağım. Arka kapının olduğu taraftan verildi bu arada. Önce 8'i mi yazdı yoksa kan döküp 8 mi çizdi? Ha. Önce 8'i yazıp sonra kan döktüyse büyük işçilik bu arada. Ama kanı döktükten sonra 8 yazması onu ben de yaparım. Herkes yapar yani. İnceleyebiliriz ama. Birisi bir şey olmayacak mı? Gelmeyecek mi? 1 8 7. Ya oğlum show cursor. Sağ tıka basıyorum bir şey 7. Tamam kutuyu aç ama içindekini açma. Tamam kutuyu açtım. İçindekini aç demedi bana. Bana kimse içindekini aç demedi. Dışarı çık. Bu kadar mı? Dışarı dışarı çıkmayacağım. Bu ne? Bu ne lan? Bu bizim dükkanın önü değil mi? Şaka yapıyorsun. Kanka ne oluyor? Kanka ne oluyor? Oo! Kanka ne oluyor şu an? Sakin olalım. Açmayacaktık işte. Ben onu dedim. Bu kan izini ben mi yaptım? Kim yaptı? Tamam. Sakin, kapalıyız. Güvendeyiz şu an. Bu dükkan önceden var mıydı peki? Bir dur. Sakin ya.
Hala utanmadan geliyor ya. Ne? Bu çok yanlış. Ya siktir git, deli midir nedir bu da, manyak manyak gitmiş. Ölecek biraz sonra dışarıda yaratıklar tarafından ya. Bunu da ben mi yaptım? Niye bu kadar daracık bir dükkandayım? Burada niye radyo var? Beni biri mi izliyor? O adam neydi? Bu adam da değildi. Tamam, sakin ol. Sakin olalım. Bak beni... Ne it? İzliyorlar. Hepsi seni izliyor. Hani? Yo. Yo. Oğlum sen kimsin peki? Sen baykuş musun? Sen nereden biliyorsun ya? Gidiyor geliyor info veriyor bize abidik gubidik. Oğlum sizi bana parayla mı veriyorlar? Senin için artık çok geç. Kapı çoktan açıldı. Hayır, kör müsün? Böyle gerer miyiz insanları peki sürekli habire? Bu adam bana benziyor. Gayet efendi biri. Bir tane dining kahve. Bardaklı kahve. Tamam. Şu kapıyı da kapat. Bardaklı kahve vereceğim. Bardaklı. Alıyorum bardağı. Gözüm de sende. Şöyle yapacağız. Ben bunu alacağım. Açacağım. Alacağım. Atacağım ve kapatacağım. Get out. İstemiyorum. Bekliyor. Chat. Chat bir yer açı. Chat. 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 Abi ne olur. Abi ne olur. Hala oradasın. Olmaman gerekiyordu. Çoktan içeri girdi. Uyarılmıştın. Ne oldu şimdi? Ne? Ne? Tuz. Sadece tuz. Tuzum. Tuzuz. Tuzluyuz. Teknik olarak da doğru aslında. İnsanın terinin içerisinde tuz var. Sodyum klorür. Tamam. Oo, güzel. Ah, sonunda bir iş günü daha bitti ve evimdeyim. Neredeyse evimdeyim. Bu ne? Kafamın içi. Gerçek anlamda kafamın içi bu arada. Literally yani. Apartmana git diyor. Ha aynen, beyincik, omurilik soğanı. Amigdala söylüyor bunda da. Bu ne? Beynim bana diyor ki apartman. Beynim de çok büyük oğlum. Önce etrafı incelerim aga. Bu ne? Aga bu nedir? İlginç. Ben karşıdan karşıya geçiyorum, lütfen araba gelmesin. Oo, peki bu kadar yavaş mı ilerleriz chat? Yavaş mı ilerleriz? İlerleyemiyoruz. Yolun ortasından gidelim. Şu şekilde. Peki buna bir koşma tuşu eklemez miyiz? Oyundur ya hani. Sivas'ın yolları. Oyunun amacı ne? Sence oradan bak benim gözlerime. Biliyor gibi bir halim var mı? O inceleyemiyoruz. Yo, inceleyebiliyoruz. Peki buradan geçemeyip şuradan ben buradan geri çıkamıyorum. Geri çıkamıyorum. Şaka mıdır? Büyük şakadır bu arada. Ne yapmam şu an müstakbel kaçar? <laughs> Dur sana geleceğim, bekle. O ne? Tavuk mu o? Oyuncak bebek kafası. Biraz ürkütücü görünüyor. Yo, ben bunu giyerim. Gayet normal bu arada. Aynen abi, tavuk çok <laughs> benziyor. Merhaba. Aşkım. Ne yapıyorsun benim güzel aşkım? Hani benim güzel oğlum? Oğlum bu arada çok gerçekçi. <laughs> Direkt fotoğrafı alıp koymuşlar amına koy. Pullik, kullik, çaço. Ya böyle ama değil mi? Böyle sarıyoruz. Bu ne? Anneanneme geldim herhalde. Bu ne biçim kapı zili?
Oo dostum. Oo, alkolik birinin daha yanındayız. Daha derken daha önce kaç tane alkolik birinin yanında oldum bilmiyorum ama inşallah burası bizim ev değildir. Çok şükür buradan herhangi bir... Bu kattan kurtulduk arkadaşlar. Kayıp insan ilanı diyor. Tarihe göre çok yakın bir zamanda kaybolmuş. Bu da bu nasıl tipi oğlum amına Bu kaybolmaz, bu kaybeder gibi bir tipi var bunun. Onanı Sivas Dağı mı? Oo. Boyumuz 2.8 midir? Abi sen balon musun? Kafası patlıcana benziyor. İlginç bir insan. Neyse sohbet etmeyeyim. İnsanların işi gücü konuşmayacaksın galiba. Evet peki. Düzcük kafana sıçayım ben. Kombinin de bok gibi. IDD'ye benziyor. Kesinlikle IDD'ye benziyor bu arada, evet. Ya gitgide buranın ortamının fantezik şeyi artıyor yani. Hiç hoş değil. Üst kata bir de çıkıp bakacağım. Belki üst katta bir şey bulabilirim. Giremiyoruz. Oh, sonunda evimdeyim. Çok açım. Deli dehşet acıktım. Umarım fırında bir şeyler vardır. Fırından, beyin böyle çalışıyor. Fırından yemek al. Ay çok kötü. Ay burası bir basar var ya. Hayatta yaşayamam. Hayatta yaşayamam burada. Bu buzdolabı niye burada oğlum? Bir etrafa bakalım. Dostum sen bu ne oğlum? Bu ne oğlum? 8 yaşında ben Sünger Bob'la aynı yerde kalma vibe'ını vermek için yaptığım örtü ama bu ne bu kanka? Neyse çık şuradan, kapat. Alakam yok. Alakam yok. Lazanya var. Lazanya var. Lazanya var. Mikrodalgada ısıtmamız lazım. Bu neden sarımsak topuzu ve taşşağa benziyor bunlar bir. Bu ne kadar pislik bir lavabo. Çamaşır makinesi neden mutfakta ve buzdolabı neden koridorda? Burada neden telefon var? Sorgulamayacağım. Ulan bu anasını sattığımın oyununda bile mikrodalga var. Bizim evde mikrodalga yok kanka. Ya bu işlemleri peki bizim görmemizi engelleyen nedir kadim dostum? Niye kararttın ekranı? Duş almalıyım. Abicim tuzlayıp mı yedin? Oo. Kimdir bu chat acaba? Heh. Merhaba abim. Merhaba. Bana biraz tuz ödünç verebilir misin? Bir şey pişiriyorum da şu an. Maalesef ki şanssızlık, tuzum bitti. Tamam. Veririm tabii ki. Hemen getiriyorum. Kapıyı da kapatmayı unutmam chat. Vereyim oğlum. Komşuluk öldü. Ya, Kürtçe şive. Öldü. Allah'tan kapıyı kapattım. Komşuluk ölmedi ama birazdan <laughs> sen öleceksin. İnşallah öyle bir şey yaşanmaz. Neyse geri zekalı herif. Tuzu da yerine bırakalım da. Tuzla mı duş alacağız? Banyo yapak. Vallahi güzel bir banyo. Oh, oh jacuzzi'm bile var. Oh. Dişil enerji için tuzlu su. Kesinlikle. Kesinlikle arkadaşlar. Tuzu da soldan döktük. Ne yazdığını da okuyamadım. Ha, çöpü çıkarmalıymışız. Bence adam utandı. Çöpü de çıkar. Tek çöp ama oydu değil mi? Başka evde çöp yok. Çöpü dışarı mı atacağım? Tesisati bir sıkıntı mevcut. Dostum bu ne? Dışarı çıkarken de mi kapıyı çalıyorum? Hani neyin bu? Çöpümüz de mahalle çöplüğü gayet nezih. Gerçekten çöpü atma efektini koydun ve bunu karanlık ekranda bize göstermeden mi yaptın?
Orası artık benim evim değil. Yukarı katta yaşamaya karar verdim bu saatten sonra. Evimin kapısının açık olduğunu sorgulayacak mıyım? Hayır, sorgulamadan yatağa gidiyoruz. Yatağımız nerede? Yatak nerede oğlum? Burada mı yatıyoruz? Koltukta yatıyoruz. Abi kapıyı kilitlesene. Kilitledim ben. Kapımız çaldı. Gayet nezihçe bir kapı çalınması bu arada. Hiçbir sıkıntı teşkil eden durum söz konusu bile değil. Ama çok çalıyorsun, ısrarlı çalıyorsun. Bir insan kapıyı açmıyorsa müsait değildir evde, değil mi? İt köpek. Mikrodalgamız bile var ama bir yatağımız yok. Aynısını... Oğlum göstersene artık ekranı ya. Ne biçim oyun bu? Lanet olsun, yine kim? Yine bu tuz isteyen komşu mu? Niye kapı açılmıyor? Biri yok, kapat. Ha, kan lekeleri. Ve 5. kata doğru uzanıyorlar. Kan izleri var. 5. kata doğru uzanıyor. Tabii ki de biz bunu takip edeceğiz. Evet, 5. katı kontrol et. Amına koyduğumun apartmanının çünkü yetkili müfettişi benim. Takip edeceğim. Ha, ben burayı biliyordum işte, buradan bir şey çıkacağını. Az önce 5 kere açmaya çalışmadım mı chat? Dostum sen tuzla insanları öldürüp tuza mı koyuyorsun kokmasınlar diye falan? Bu ne? Bu ne oğlum? Oğlum bunlar ne? Anahtara ihtiyaç var. Hocam senin ruhani sıkıntıların nelerdir acaba? Anahtar. Ben sana nereden bulayım şimdi anahtar? Aa, o 3 kişi olabilir bu arada. Evet. Aç bakayım. O siktir, bu ne lan? Çok iğrenç bir görüntü bu arada. Amına kodumun herifi seri katilmiş. Tuzu o yüzden saklıyormuş. Tuzu işte bak demiştim ben. Polisi aramam lazım ve hızlı olmam lazım. Tamam. Apartmana girip polisi ara. Adam çıkmayacak mı karşıma şimdi peki benim? Adam çıkacak. Adam çıkacak ki karşıma. Adam apartmanımda çıkacak hatta. Hatta şurayı açık mı bıraksak bilmiyorum ne yapacağımızı. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Ara. Fuck fuck fuck. Fuck me. Fuck me please. Please don't. No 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 no. Sakin sakin olmalıyım. Sakin olmamalısın. Gerizekalı. Az önce üst katında 3 tane ölü ceset ve bir tane seri katil gördün. Inhale, exhale. Derin nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. 112 aramam la. Oo, ne oluyor? Ayrıl. Kaç. Hocam kaç çok.